Bu Karamel Hanım, bahçemizin kedisi. Beş tane yavrusu oldu. İkisi erkek, üçü dişi. <clears throat> Erkekleri babası boğdu, yedi. Karamel de yavrularının ölmüş cesedini yerken gördük. Yani Karamel erkek yavrularını yedi. Fakat üç tane dişisi hayatta. Yavrusu hayatta. Geçen iki tane yavrusunu yiyen Karamel, üç tane küçük yavrusunu emziriyordu. O yavrulardan mutlaka annesinin kardeşlerini yediğini biliyordur.
Tüylü.
Ama yavrular,
Yavrular geldi.
ama yavrular annesinin sütünü almayı reddetmedi. Yani annelerinin o davranışını ayrı, sütünü almayı ayrı değerlendirdi. Çünkü yavruların
Gel.
annelerinin sütlerini almaya ihtiyaçları vardı. Bizler de anne ve babalarımızın onaylamadığımız davranışlarını görsek de, bakın bu da tüylü hanım. Onları ne kadar eleştirsek de, yargılasak da onların sıcaklığına, sevgisine, bir nevi sütüne ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bizim anne sütüne ihtiyacımız var.